İsmim Abdurrahman Murat Fenerci. 1975 Şanlıurfa doğumluyum. Ellerinizden öper, 4 tane çocuğum var. 95 yılından beri ticaretle uğraşıyoruz. Ticari hayatımızı biraz sonra konuşacağız. Çok detaya girmiyorum. Şu anda iskele kiralama işiyle uğraşıyoruz. İş hayatına başlamamız aslında çok ilginç. 1994 yılında babam Burdur'da görev yaparken yıl sonu kontrolleri oluyor maliyecilerin. O zamanlar fiili envanter sayımı diye bir görev var. Yıl sonuna doğru babam bir iskele firmasına denetlemeye gidiyor. Denetlemeye gidince firma sahibiyle biraz samimi oluyorlar. Sohbet gelişiyor. Babam o zamanlar borsada hisse senedi alıp satıyormuş. İş Bankası'nın Paramatik Yayınları diye bir yayını varmış. O dergide her gün, her ay gelirmiş, onu okurmuş yani. Geleceğin iş fırsatları diye bir sayfa var en arkaya doğru. Orada iskele kiralamanın gelecekte bir iş sektörü olacağı, iş fırsatı olacağı yazıyormuş. Babam bunu da okumuş tabii. Sonra işte o fabrika sahibi Ahmet Tunlay, ellerinden öperiz Ahmet abinin de. Ahmet Tunlay ile anlaşıyorlar. Emekli ikramiyesiyle bir kamyon iskele aldı babam. Bir kamyon iskeleyle başladık. Yani işe başlangıç hikayemiz bu şekilde yani. İskele kiralama sektörü aslında eskiden çok hakir görülen bir sektördü. Yani insanlar iskeleler de böyle boyalı, biraz paslı ürünlerdi. 2010'lu yıllarda devletimizin çıkardığı kanunlarla iskelelerimize bazı standartlar getirildi. TSE sertifikası olmayan, sıcak daldırma galvaniz kaplaması olmayan iskeleler kiraya verilemez gibi bir kurallar getirildi. Tabii sadece bununla da bitmiyor. Detayları da var. Kurma, sökmesi, kurulma şekli, hesaplamaları, raporlamaları da var artık. Şimdi artık iskele artık tamamen bir mühendislik ürünü tarzında bir ürün oldu diyebiliriz yani. Şu anda biz mesela kiralama hizmetini veriyoruz, nakliyesini veriyoruz. Kurma sökme konusunda yardımcı oluyoruz firmalara. Biz kurma sökme yapmıyoruz ama yapan arkadaşlar var. Onlarla müşteriyi buluşturup onlara hizmet veriyoruz. Raporlama istenilirse raporlama veriyoruz. Süpervizörlük zaten ana görevimiz, onu yapıyoruz zaten.
Biz iskele kiralamaya başladığımız zaman iki firmaymışız babamın anlattığı kadarıyla. Ama şu anda aşağı yukarı 20-30 firma civarı var yani kiraya veren firma. Yani aslında orası çok babam memur emeklisi. Tabii ticaretten hiç anlamıyor. Ticaretle hiç bir şey tecrübesi olmamış yani. İskelede zaten bir hesap kitap işi. Babam maliyeci olduğu için hesap kitabı kolay. Ama babamın anlattığı kadarıyla şöyle söyleyeyim. İlk tecrübemiz şöyle oldu diyor. İskeleyi gönderdik. İskelenin bir miktar malzemesi artmış, yerde kalmış. Bir miktar malzemesi eksik kalmış. Müşteri de arıyor. Mehmet abi ya sen bu iskeleyi gönderdin ama diyor bu iskele böyle kaldı diyor. Ne yapacağız diyor. Ben gittim baktım. Dedim ki ha demek ki buna şu kadar ayak lazımsa bu kadar yatay lazım. Bu kadar kalas lazım. Orada işi ben öğrendim diyor yani. Tabii zaman içinde ilk başladığı zamanlar şey de var. İnsanlarda bir ayak direme de var. Hani alışkın olduğu bir tahta iskele var. Ona devam etmek istiyor. Şantiye gönderildiği zaman ben bunu istemem diyenler olmuş mesela. Farklı farklı tepkiler olmuş. Ama zaman içinde elhamdülillah çok şükür demir iskeleyi, sistem iskelesi dediğimiz iskeleyi Bursa'ya kazandırdık. Mavi iskele vardır Rıfat abi. Ona da buradan adını anmadan geçemeyeceğim. Selamlar olsun. Rıfat abiyle babam bu işe çok emek vermişler yani. Çok eskiden beri bu işi yapan insanlar yani. Şimdi Bursa'da ağırlıklı olarak flanşlı iskele var. Flanşlı iskele kiraya veriyoruz daha çok. 8000 metrekare bir depoda faaliyet gösteriyoruz şu anda. 8 dönüm alanda aşağı yukarı 150 tır civarında bir malzemeyi çeviriyoruz Bursa ve bölgesinde, Ege Marmara'da diyebiliriz. Bizim depoda 10 kişi var çalışan. Bir muhasebeci kızımız var, depocularımız var, portifçilerimiz var. Ama şöyle söyleyeyim, mesela kurma sökme de bizim iskeleyi yapanlar kurma sökmesini yapıyorlar. Firmaları var hepsinin. Nakliyeciler var. Nakliyecilerin de sayarsanız ortalama 100-150 kişilik bir popülasyondan bahsedebiliriz yani. Şimdi bizde kiralama lokomotif ana faaliyet konusu. Satış da yapıyoruz istediği zaman müşteri. Satışımız da var. Üretimi de biz 2010'lu yıllarda, 2014-15'teydi sanırım, başladık. 5 yıl kadar üretimini de yaptık. Sonra bu pandemi sürecinde üretimi bıraktık. Şu anda fason yaptırıyorum üretimi. Anlaşmalı bir fabrikamız var. Oraya yaptırıp satabiliyoruz yani. Yani Bursa'da, hani bunu ben söylemiyorum, iskeleci arkadaşlarımızın da tabiriyle söylüyorum. Elhamdülillah lider firmayız diyebilirim yani. Hem kapasite olarak hem yenilikçi bakış açısıyla lider firmayız.
Türkiye çapında da tabii yani çok ciddi firmalar var, çok büyük firmalar var. Bir sıralama söyleyemeyeceğim ama Bursa'da iyiyiz yani. Müşteri kitlemiz aslında daha çok inşaat bizim Bursa'da. Endüstriyel tesisler de var. Endüstriyel tesisler de bir %20 civarını oluşturuyor diyebilirim yani. %80 inşaat sektörüne hizmet veriyoruz. İnşaat sektöründe de inşaat firmaları da kiralayabiliyor, müteahhit firmalar da kiralayabiliyor. Taşeronlar da kiralayabiliyor. Alüminyumculara, boyacılara, sıvacılara, mantolamacılara bunlara hizmet veriyoruz yani. Satın alma aslında insanlar için bir maliyet. Yani kiralama olayı Avrupa'da ve Amerika'da çok yaygın biliyorsunuz. Rent kampanyalar çok orada aktif faaliyet gösteriyorlar. Artık Türkiye'de de bu kültür oluştu aslında. Yani kiralaya verilen fiyat, para gözüne gelmiyor firmaların. Çünkü neden? Onu bir maliyet olarak fiyatın içine yediriyor. Aslında müşteriden alıyor, bize ödüyor gibi bir durum var. Ama şu var. Kiralama bizim daha çok kriz zamanlarında daha çok pik yapar yani tavan yapar. Paranın değerli olduğu zamanlarda insanlar iskeleyi satın almaktan ziyade kiralamayı tercih ederler yani. Ama işler güzel, faiz oranları düşmüş, para çok, herkes de taşmış, o zaman satın almayı daha çok tercih ederler yani. Biz biraz aslında müşteriye de bağlı olarak Bursa'nın etrafında Balıkesir, Eskişehir, İzmit, Yalova, dönem dönem Afyonkarahisar, Uşak tarafından da Kütahya tarafından da müşteriler geliyor bize. Bizim müşterimiz dışarıda iş alırsa Konya'ya da iskele gönderdik, Kars'a da iskele gönderdik, birçok yere iskele gönderdik açıkçası. İhracat çok olmadı. İhracatta yani aslında çok fırsat bulamadık böyle kiralama bizi çok yoran bir şey yani. Satış bizde biraz daha kiralamadan sonra geliyor. O yüzden ihracatta çok şeyimiz olmadı. Aslında Avrupa'da bu tür şeyler biliyorsunuz daha çok oluyor. Ben de bunu Avrupa'da gördüm. Avrupa'da yeni sistem iskeleler yapmışlar. Şimdi iskelede aslında yeni bir sistem niye ihtiyaç? Şundan dolayı ihtiyaç. İskeleyi kurarken ve sökerken ustalar sıfır noktasına gelirler. Yani mesela bir kat kurduktan sonra merdivenle bir kat yukarı çıktığı zaman ayağının altında 10 santim boru veya 1 metrelik bir boru vardır. O boruya kendini bağlamaya çalışır usta mesela. Aşağıdan bir direk alır. Hani emniyet kemeriyle kendi bağladıysa bu müstesna. Fakat bu bir tehlikedir her zaman için. Yani insanoğlu ayağı tökezleyebilir, ayağı kayabilir, düşebilir. Başı dönebilir, tansiyon düşebilir. Her türlü ihtimal var masada yani.
Avrupa'da nasıl yapmışlar? Şöyle bir sistem geliştirmişler. Ona göre ekipman ve malzeme üretmişler. Bir katı kurarken aşağıdan yukarıya kuruyorsunuz. Yani 3 metre yukarıya bir yatay takabileceğiniz şekilde yataylar yapmışlar. Şimdi onunla ilgili biz de bir numune yaptık. Burada kurulu var. Aşağıdan yukarıya yatayı taktığınız zaman, direği taktığınız zaman, kalası da taktığınız zaman usta yukarıya çıktığı zaman etrafında tüm güvenlik tedbirleri alınmış hazır bir iskeleye çıkmış oluyor. Yine sökerken de bir kat yukarının iskelesini siz aşağıdan söküyorsunuz. Yani sökerken iskelede en önemli kurallardan birisi ayağınızın altında çift platform olması. Yani ayağınızın altının tam dolu olması. 50 santimde ve 100 santimde yatay olması ve iskelenin sonlarında da yine 50 santimde yatay, 100 santimde kısa yatayların olması. Böylece ne oluyor? Usta düşmesini engelleyen bir çerçeve oluşmuş oluyor yani. Bir kafes alanı oluşturmuş oluyor yani. Avrupa'da bunu yapmışlar. İnşallah nasip olursa biz de Türkiye'de bunu ilk yapan firmalardan biri olmak istiyoruz. Yani bir iskele alacak ya da satın alacak ya da kiralayacak bir firmanın nelere dikkat etmesi gerekiyor? Şimdi öncelikle kiraladığı veya satın aldığı iskelenin TSE sertifikası olduğundan emin olması lazım. Güvenilir, adı bilinen bir firma olmasına önem vermesi lazım. Çünkü mesela bazen insanlar merdiven altı üretilen iskeleleri de birinin sertifikasını vererek benim iskelem sertifikatlı diye dolandırıcılık da yapabiliyorlar. Ona da dikkat etmek lazım yani. Firmanın biraz bilinir, güvenilir firma olmasına dikkat etmeleri lazım. İskeleyi satın aldı ya da kiraladı. Ama yine görevi bitmiyor aslında işverenin. Biraz o noktada da şöyle söyleyeyim. İyi bir ekibe kurdurması lazım. Ekibe kurdururken ekibin hataları var mı yok mu konusunda bizim bir kullanma kılavuzumuz var. İskelenin aşamaları diye nelere dikkat edilmesi gereken 10-12 aşamalı bir şeyimiz vardı, maddelerimiz vardı. Bizim internet sitemizden o kitapçığı indirip oradan da bakabilirler. En önemli şey ustanın güvenlik kurallarına uygun kurması. Yani mesela çift kalas, çift yatay her zaman oluyor. Bir de aslında insanların en çok dikkat etmediği nokta köşe dönüşleri tam olması lazım iskelede. Yani işverenler iskeleyi kuran ustaları denetlerken, başında dururken oğlum bak burada iskele kesildi, neden burası kesildi, buna bir çözüm bulalım diyebilmesi lazım bence.
Bu da güvenlik için. Evet.
Güvenlik için tabii. Yani amacımız çalışanlar düşmesin, sağlam, güvenli bir iskelede çalışsın yani. Var. Bu aşağıdan yukarıya kurulan güvenlik tedbiri alınmış iskeleden kurarken ve sökerken düşmeyi sıfıra indirecek bir yeni modelimiz var. Nasip olursa bir 2-3 ay içinde bunun tanıtımını yapmak istiyoruz. TS 12810-1 sertifikamız var. Artı ISO 9001 belgesi ve kaynak sertifikalarımız var. Belge olarak bunlar var. Zaten yüksekten düşerek Yanlış hatırlamıyorsam, hafızam beni yanıltmıyorsa %40 civarı iskeleden düşerek oluyor. Yani Türkiye'de. Devletimiz güvenle çalış diye Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız bir kampanya başlattı. Bu kampanya çerçevesinde iskele kurma olayını biraz böyle sertifikasyonlara bağladı. Üretimi sertifikalara bağladı. Biraz böyle standardı yükselttik. Ama burada ben şunu da belirtmek istiyorum. Özellikle iskele konusuyla ilgilenen arkadaşlara, kişilere. Her şeyi devletten beklememek gerekiyor. Benim gördüğüm kadarıyla eğer bir firmanın yetkilisi, bu sahibi olabilir, müdür olabilir, şantiye şefi olabilir. Eğer o kuralları işletirse, kuralları uygularsa o zaman çalışanlar da buna uymak zorunda kalıyorlar. Yani bir emniyet kemerini takarken takmak zorunda hissettirsek insanı ayrı, ama emniyet kemerini takman lazım dedik. Arkamızı döndük, adam çıkardı emniyet kemerini. Fotoğrafını çekip ceza kesmezseniz o adam onu tekrar yapıyor. Eğer başıboş bırakırsak o zaman o da kuralları uygulamıyor gibi bir durum var. Biraz işverenlerin de şantiye şeflerinin de kuralları işletme konusunda kişileri zorlaması lazım yani. İskeleyi satın alsak da kiralasak da öncelikle TS 12810-1 sertifikamızın olması lazım yani. Bu çok önemli. Aldıktan sonra da iskelenin kurma sökme konusunda hem eğitimini almış ya da çok tecrübeli bir ekiple onu kurdurup söktürmemiz gerekiyor. Burada maliyetten çok kaçmamak lazım diye düşünüyorum. Burası önemli yani. Ekip de kurarken demin de bahsettim, internet sitemizde bir kataloğumuz var. Katalogda iskelenin güvenli iskele kururken maddeleri var. 10-12 maddemiz var. O 10-12 maddeyi böyle başlıklarını bile okusa şantiye şeflerimiz ya da proje müdürlerimiz oradan gördükleriyle sahada baktığı zaman bir dakika kardeşim bak ayağının altına sen kirko kullanmamışsın. Bunun bir şeyi var, sertifikalı ürünü var. Bundan kullanman lazım deyip mesela birinci aşamada onu şey yapabilir, hatasını bulabilir. Köşe dönüşü eksik yaptı, kopuk yaptı iskeleden. Arkadaşım bak burada iskeleden yürüdü, geldi, köşeyi döndü ama burada bir metrelik boşluk var. Buradan buraya nasıl geçecek bu adam? Buradan adam düşebilir. Gel buna bir çözüm üretebilirim diyebilir mesela. Bizde mesela 6 çeşit kalas var. 6 boy kalas var. 14 çeşit yatay var. Yani ben iddia ediyorum Türkiye'de herhalde 8-10 firmayı geçmez bizdeki yatay çeşitliliği diyebilirim yani. Ben bir kere bir iskeleci arkadaşımdan 2,5 metre yatay borç istedim. Hani sıkışmışız, elimizde kalmamış. Yazın o ayyuka çıktığı dönem.
Abi dedi, ben sana bir şey söylesem sen bana gülersin dedi. Ne oldu kardeşim dedi. Benim depoma dedi üçlük yataydan başka yatay hiç girmedi bugüne kadar dedi arkadaş. <laughs> Tabii şimdi iskelecilik yapıyoruz ama şimdi mesela hani biz bu işi böyle gönüllü olarak yapıyoruz. Biraz da severek yapıyoruz. Bizim mesela depoda aşağı yukarı 5 tır 6 tır malzeme yatar. Hiç kira geliri yoktur, bize hiçbir faydası yoktur ama sadece tek görevi vardır. Günü geldiği zaman hazır asker gibi o müşterinin işini görmeye gider yani. Şimdi zaten kiraya veren firmalar bizim mesela kurma sökmeyi taşeron firma yaptığı zaman bizim sorumluluğumuz nerede oluyor? Bizim sorumluluğumuz malzemenin sağlamlığında oluyor. Eğer mesela şimdi biz mesela ürettiğimiz ürünlerde hep robotik kaynaklarla kaynaklarını yaptık. Sıcak daldırma galvaniz yaptık. Et kalınlıklarını ince kullanmadık, kalın kullandık. Platformlarımızı, kalas dediğimiz ürünleri, iskelenin üzerinde gezdikleri yürüyüş yollarını rollforming hatlarında çekilen ürünlerden ve güzel şekilde kaynatılmış şekilde ürünlerden yaptık. Onları sıcak daldırma galvanize gönderdik. Tabii biz mesela o üretim yaptığımız dönemden anlatayım ben size. Biz mesela satış da yapıyoruz şimdi. Satış yapacağız. İnsanlar yeni yeni iskeleler almak istiyorlar. Benim devamlı müşterilerim mesela su arıyor. Murat iskele lazım bana. Vereyim abi. 1000 metrekare iskele ne kadar? Örnek veriyorum bugünkü fiyatta 800 bin lira. Murat ben 500 bin lira buldum kardeşim. Olmaz. Bu nasıl fiyat? Abi bak o öyle değil. Araştırıyoruz. Biz mesela sıcak daldırma galvaniz yapıyoruz. Başka firma Bursa'da başlamış elektrolize galvaniz yapıyor. Biz 3 milim direkten yapıyoruz. 3 milimden direkt yapıyoruz. O 2'den yapıyor, 2,5'tan yapıyor. Et kalınlıkları ince, kalitesi düşük. Ben bir iki tanesini uyardım, dedim abi bak bu böyle böyle. Hani bir yıl sonra bunlar paslanır, çürümeye başlar. Sonra sana sıkıntı olur dedim. İnanmayan 2-3 tane müşterim aldı. Sonra onlar döndüler bana. Murat bu iskeleler çürüdü, <laughs> paslandı. Biz bunu sana satalım, sen bize yenisini ver. Abi dedim onu satamayacağınız güzel bir yer var. Hurdacıya vereceksin dedim. Ben sana dedim galvanizli iskele vereceğiz dedim. Tabii şimdi galvanizli iskele neden önemli? Bu yüzden önemli. Yani siz siyah sacdan, siyah borudan, DKP borudan, DKP sacdan bir ürün üretiyorsunuz. Sonra onu 4-5 işlemden geçirip, asit tanklarından geçirip en son flex havuzunda yüzdürüp üzerine tortu oluşturup sonra da sıcak daldırmaya soktuğunuz zaman ürünü siz 20 yıl en az korumuş oluyorsunuz. 20 yıl olayı biraz hani denize yakın bölgelerle denize uzak bölgeler arasında fiyat farklı oluyor, yıl farkı. Tuzlu su, tuzlu hava biraz daha oksidasyonu arttıran bir olay mesela. O anlamda o da biraz etken yani. Ama yanlış yerden yanlış ürün alırlarsa ne olur? Bir kalas kırılır, düşer, adam zarar görür, Allah korusun. Ya da daha kötü şeyler de olabilir yani.
Var. Var, maalesef var. Her sektörde olduğu gibi bizde de var. Hatta geçen gün Çalışma Bakanımızın da katıldığı bir toplantı, bir MÜSİAD diye bir derneğimiz var. Derneğimizin İstanbul'da toplantısı vardı. Sayın Bakanımızı çağırmışlardı. Allah razı olsun. Biz de gittik. Birebir bakanımıza problemlerimizi anlattık. Kalifiye eleman sorunu bir şekilde çözülüyor aslında. Yani sonuçta insanların bir işe ihtiyacı varsa o işi yapıyorlar yani. Seven de daha güzel yapıyor, daha böyle verimli yapıyor. Hem karlılığı artıyor hem de ortaya çıkardığı eser güzel oluyor. Ama bizde en büyük problem aslında şöyle oluyor. Teftiş, denetleme konusunda problemimiz var. Mesela bizim kiraya verdiğimiz şantiyelere biz gidiyoruz. Müfettiş hanımlar, beyler diyorlar ki işte bu şantiyede şöyle şöyle eksikler var. Bakıyoruz hani kusura bakarsan %5 bir kusur var diyebiliyoruz. Yolda gelirken görüyorum mesela, ya müfettiş bey, müfettiş hanım, şurada 2 kilometre ötede bir şantiye daha var. Yani iskelede kalaslar eksik. Bakın benim iskelemin kalasları hepsi tam, köşelerin ucu tam. Siz işte bulduğunuz 3-5 ufak tefek kusuru söylüyorsunuz bana. Orayı neden denetlemiyorsunuz dediğimizde Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı İş Teftiş Daire Başkanlığı'na bağlı onlar. Bize diyorlar ki görevlendirme İş Teftiş Daire Başkanlığı'ndan direkt geliyor. Biz kafamıza göre gidip denetleyemiyoruz diyorlar. Bu da bizim sektörümüzde haksız rekabete ve problemlere sebep oluyor aslında yani. Bununla ilgili inşallah Bakan Bey bir bayan arattı, bir müdür bayan aradı beni. Onunla bir görüşeceğiz. Bursa'da belki bir çalıştay başlatacağız. Eğer şey görürlerse, uygun görürlerse bu çalıştayı farklı şehirlerde de yapmak istiyoruz yani. Yabancı firmalar Türkiye'de inşaat sektöründeki iskele sektörüne pek giremiyorlar. Çünkü fiyat performans olayları onların biraz pahalı geliyor bize yani. Bu konuda endüstriyel tesislerde haksız rekabetler oluşuyor. Endüstriyel tesislerde bu TS sertifikası olayı ilk çıktığında yerli üreticilerimizin çok TS sertifikası yoktu. Haliyle yabancı firmaların Deutschland International Norm'dan, Norm France gibi sertifikası olan firmaların iskeleleri 2-3 yıl bayağı bir iş yaptı aslında. Onlara bir alan açıldı. Farkında olmadan, devletin farkında olmadığı bir durumdu. Sonra bizim Türk firmalarımız da güzel ürünler ürettiler. TS belgesi aldık. Bazı firmalarımız hatta gurur kaynağı Norm France'a başvurdular. DIN'a başvuran oldu mu bilmiyorum ama Norm France alanlar oldu diye biliyorum mesela. Sonra o rekabeti biraz kapattık. O arada ne yapmışlardı mesela? Satın almacılara kendi firmalarının ismini yazdıran yabancı şirketler bile olmuştu. Ya da kendi iskelesini tarif eden maddeler koyan şirketler olmuştu mesela. Orada bayağı bir yabancı firmalarla ilgili sıkıntı yaşamıştık. Sonra düzeldi ama şimdi şeyler taşlar yerine oturdu biraz yani. Var.
Biz Bursa'da aşağı yukarı iskeleciler olarak Bursa İskele Kiraya Verenler Derneği diye bir dernek kurduk. Bir 6-7 yıl, 8 yıl kadar faaliyet gösterdik. Sonra dernek biraz böyle yük oldu bize. Derneği kapattık. Biz kendi aramızda zaten toplanıyorduk yani. Dernek gibi faaliyet gösteriyormuşuz. Onun farkına vardık yani. Bir de merkezi Ankara'da olan İskele Kalıp Sanayicileri Derneği diye İKSD diye bir derneğimiz var. O da büyük üreticilerin üye olduğu bir dernek yani. Yani çok şükür şu andaki durumu da gayet iyi firmamızın. Ondan memnunuz. Ama şöyle söyleyeyim, bu yeni çıkaracağımız kurarken ve sökerken iskeleden düşerek ölüm ve yaralama kazaları bitirecek iskele olayında biraz daha böyle şubeleşerek gitmeyi düşünüyoruz açıkçası. Ege ve Marmara bu konuda bizim hedefimiz yani. 5 yıl sonra Ege ve Marmara'da birkaç şubesi olan bir firma olmak hayalimiz var, düşüncemiz var. Şimdi aslında İsmail Bey, biz bu masada oturup böyle ticaret yaparken mesela müşteriler geliyor masamıza oturuyor. Abi bana iskele lazım. O bana iskele lazım diyen elinde bir fırçayla boya yapan çocukların bazıları şimdi müteahhit firma oldu. Yani altında işte son model arabalar, gayet güzel bir yaşam tarzıyla yaşamlarını devam ettiriyorlar yani. Boya mantolama işlerini büyüten, böyle çok ciddi konuma getiren, altında yine güzel arabalarla iş yapan arkadaşlarımız oldu. Ama şöyle bir şey de var. Mesela başlayıp o noktaya gelenler oldu. Başlayıp o noktaya yaklaşıp çıktığı hızda inenler oldu. Yani aslında biz film seyreder gibi firmaların şeyini seyrettik böyle. Hani yaşam sürecini seyrettik. Büyüme süreçlerini seyrettik yani. Bana deseler ki sen ne öğrendin kardeşim buradan yani ne anladın deseler, benim anladığım tek şey dürüstlük. Bakın piyasa kredisi diye bir tabir var. Piyasa kredisi olan bir insanın yapamayacağı bir iş yoktur. Şimdi biz aşağı yukarı 15 yıl boyunca bir firmadan malzeme aldık. O firmaya biz alo derdik. Abi bana 3 tır malzeme gönder, şu gün gönderebilir misin? Anlaştık, tamam. Ya Murat Bey sen bunu ödemesini nasıl yapacaksın diye bir kelime duymadık. Halen daha o firmadan malzeme alıyorum. Bak şu ortamda kimseye vade yapmazlar, bana vade yaparlar. Şimdi bu benim piyasa kredim. Eğer ticaret yapmak isteyen arkadaşlar varsa dürüstlüğü elden bırakmamaları lazım.
Piyasa kredisini kullanmaları lazım. Bir de niş sektörler bulmaları lazım. Bizim bu işe girdiğimiz zaman da nasıl Paramatik dergisinde yazıyordu. Geleceğin sektörleri, iskele kiralama iyi bir sektör yazıyordu. Bugün belki o kadar iskele kiralama sektörü niş bir sektör değildir. Çok oyuncu oldu mesela. Ama daha farklı bir sektör bulurlarsa dürüstlüğü ve piyasa kredisini elden bırakmasınlar arkadaşlar. Tavsiyem odur. Konut Yapı Gazetesi hakikaten de sevdiğimiz, beğenerek takip ettiğimiz bir gazete. Zaten Konut Yapı Gazetesi'nin işini çok iyi yaptığı hazırladığımız sorulardan da belli. Ben sorulara hiçbir ilave yapmadım baştan da konuştuğumuz gibi. Yani gazeteyi beğenerek okuyoruz. Sektörden haberler veriyor. En kıymetlisi de bu aslında yani bizim için. Hangi firma ne yapmış, nasıl işler yapmış bunları görüyoruz. Ve yenilikler öğreniyoruz. Bizim de yeniliklerimizi inşallah arkadaşlar bu videodan öğrenmiş olacaklar. Bana vakit ayırdığınız için, bu fırsatı tanıdığınız için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkürler arkadaşlar.